Anlaşıldı efendim.
Ne diyor?
Senin tek gitmeni istiyor.
Uzattın ama moruk. Hadi yaylan yaylan.
Beyefendi, bu hanımları tanıyor musunuz?
Tanımıyordum, tanıştık. Bu Sibel. Bu da Sennur.
<laughs> Sennur benim, Sibel o.
Aa.
Eğer ben görmeseydim bu gece burayı 5 kuruşsuz terk edecektiniz.
Anlayamadım.
Bu bayan az evvel sizin cüzdanınızı çaldı.
Yalan!
Şikayetçi misiniz beyefendi?
Yani tabii ki şikayetçiyim.
Buyurun, en yakın merkeze gidiyoruz. Beyefendi siz de buyurun, İfadeniz gerekecek.
Hı hı. Bir sorun mu var? Allah Allah. Pardon.
Alın şunları.
Hadi.
Hadi.
Ya ne oluyor? Hayır! Ya ben gitmek istemiyorum.
Yürü.
Ya hayır, bırakır mısınız beni? Ben gitmek
Tamam, uzatma, yürü.
Hadi, hadi, hadi.
istemiyorum ya. Ya bırakır mısınız?
Pardon.
Yavaş.
Öncelikle başınız sağ olsun. Yapılan tüm müdahalelere rağmen hastamızı kurtarmayı başaramadık. Kurşun aort damarında onarılamaz hasar meydana getirmiş. Ve buna bağlı olarak hastamızın saat tam olarak 23.55'te vefatı gerçekleşmiştir. Çok duyarlı bir insanmış rahmetli. Vasiyeti üzerine organlarını bağışlamış. Birçok mağdur hastayı sayesinde hayata döndüreceğiz. Gerekli işlemler şu anda tamamlanıyor. Tekrar başınız sağ olsun.
Şu ağaçlardan itibaren çevrele. Tamam.
Bütün gece çalıştın. Dinlenecektin hani.
Ne diyorsun İnan? Böyle bir günde dinlenilir mi hiç? Sen beni bırak da olayı anlat. Nasıl olmuş? Hangi çıban başının işi bu?
Maktule şu yönden ateş edilmiş galiba.
Evet. Hayırdır Filiz?
Of, Doğan canım çok sıkkın.
Nedir bu kadar canını sıkan?
Paçoz öldü.
Ne? Kedim öldü mü?
Hayır, senin kedin değil. Bizim kedimiz öldürüldü.
Sen ne dediğinin farkında mısın? Kediden kim ne ister ki?
Son dosyam kayıplarla ilgiliydi. İşin ucu organ mafyasına kadar uzanıyor. Birilerinin canını çok sıktım galiba. Geçen gece bir araç beni taciz etti. Sanırım aynı adamlar aynı gece evimi dağıtmışlar. Paçoz'u da öldürmüşler.
Biraz da biz ilgilenelim onlarla.
Gerek yok. Ben başımın çaresine bakabilirim.
Hiç değişmemişsin.
Ne zaman geldi bunlar?
Az önce efendim.
Ayten geldi mi?
Geldi içeride efendim.
Çağır gelsin.
Peki efendim.
Soyunu da kurutacağım. Senden iz bile kalmamalı.
Çaldığınız bilgisayar nerede lan?
Biz bir şey çalmadık.
Sabrım taşıyor. Sizde olduğunu biliyoruz. Uydudan takip edildiniz lan.
Gerçekten bizde yok.
Bakın lan. Bakın lan, bu ekrandaki o cep bilgisayarının yaydığı sinyaller. Sizin tamirhaneden geliyor. Şimdi ayaklarınızı kaybetmek istemiyorsanız bir an evvel ötün. Nerede sakladınız? Hadi. Hadi. Hadi.
Bizde değil.
Demek değil. İyi o zaman. Biraz da böyle misafirperverlik gösterelim. Osman, suyumuz hazır mı? Hazır abi. Güzel. Koy önlerine bakalım. Beyler, size bayağı eziyet verdik. Ayağınız çok acıyor olmalı. Hani biraz tuzlu su acınızı ve yorgunluğunuzu alır ha? Ha?
Osman!
İnan. Balistikten çıkacak raporları ve bu adamın kimliğini, kimlerle bağlantıya geçtiğini acil bulun.
Tamam abi. Ama zaten bu adamın kim olduğu teşkilatımızca biliniyor. Polislikten atılma Çetin Kızıldağ. Uzun zamandır aranıyordu. Çetin Kızıldağ'ın en son Kuzey Irak'ta olduğu bilgisi bize gelmişti.
Kimlerle temas etmiş bulun. Telefon kayıtları, kaldığı yerler, her şeyi istiyorum.
Bu aramıza dönüyorsun demek mi oluyor?
Çınar Bey'i vuranın bu adam olduğuna şüphe yok. Yine de balistikten çıkacak raporlar gerekli. Asıl soru şu. Bunu kim vurdu?
Madem başkomiserin de çok iyi biri, bu durumda bir an evvel emniyetten izin al.
İzin mi? Niçin? Anlayamadım.
Senin artık yurt dışında eğitim alma zamanın geldi Duygu.
Aksanını bir İngiliz'den ayırmak imkansız. Öğrencilerimin arasında başarısıyla, zekasıyla dikkati üzerine toplayan bir başkasını daha tanımıyorum.
Teşekkür ederim. Teklifiniz çok hoş. Ama biliyorsunuz ki yurt dışında dil eğitimi almak maddi açıdan biraz külfetli. Memur maaşıyla imkanı yok. Ancak burs olursa başka tabii. Ama burs.
Burs kolay. Ben ve benim gibi eğitime önem veren dostlarımız sana bu imkanı sağlayabiliriz.
Gerçekten mi?
Tabii ki.
Çok iyisiniz. Ama bu iyiliğinizi ben sonra nasıl öderim?
Karşılık bekleyen kim?
Bu kadar büyük bir yardımı karşılıksız kabul edemem. Beni mahcup ediyorsunuz.
Hadi, utanılacak bir durum yok. Biz öğretmen-öğrenci ilişkisinden çok dostuz. Değil mi? Dostlar birbirine her zaman yardım etmelidir.
Haklısınız.
Tabii ki haklıyım. Gün gelir sen de bana yardım edersin. Belli mi olur? Birer kahve daha içeriz değil mi?
Hı hı.
Öner. Osmanlıları ve yanına takviye de alıp doğruca bu itlerin dükkanına gidin. Sinyalleri izleyerek bu zımbırtıyı bulun. Tamirhaneyi didik didik arayın. Gerekirse dükkanı yıkın. Akşam olunca harekete geçin. Hadi yürü.
Sakın Ayten. Hatayı kabul etmediğimi bilirsin. Bu iş bir an önce bitirilmeli.
Tabii efendim, siz hiç merak etmeyin. Planınız aynen tatbik edilecektir.
Yakında bazı önemli dostlarımız bizi ziyarete gelecek. Onların karşısında komik duruma düşmeyi asla hazmedemem. Anlaşıldı mı?
Hı hı. Siz hiç merak etmeyin efendim. Yalnız bir şey sorabilir miyim?
Hı hı.
Çınar Bey...
Hiç ölüden korkulur mu Ayten? Artık o bir tarih. Sana verdiğim şu görevi yerine getirdiğin zaman Çınar Bey'in defteri ebediyen kapanmış olur.